Herkese merhaba arkadaşlar. Klan oluşturdum. Klanıma gelmek isterseniz hepinizi beklerim. Pekka Pekka diye küfürsüz, kavgasız, gürültüsüz, saygı çerçevesi içerisinde gelin güzelce anlaşalım. 30 kişi olduğumuzda turnuva başlatacağım. Gençler, buradan turnuva oluşturacağım. Turnuvada birinci olan arkadaşa 500 TL ödül vereceğim. Şimdiden söyleyeyim. Klana GG gelin. Klandaki arkadaşlara bonus fazla etkinliğim olacak. Bol şans diyelim adama. Holgrada'la başladı. Holgrada. Holgrada. Holy moly boli. 3.2 2 oynuyor galiba adam. 3.2. Bravo diyeyim. Bravo diyelim. Bak şimdi Pekka'yı attım. Adam savunamayacak. Savunamayacak adam. Bravo. Bravo bravo. Teşekkürler. Konuşmayı unuttum ya. Neyse adamı öttürüyoruz. Etkinlikten bahsetmiştim. Klana gelin arkadaşlar. Ödüllü turnuvalarımız olacak. Dediğim gibi şunu atalım. 500 TL ödülü olacak. Gelin gençler. Çıkın çıkın gelin. Arkadaşlarınıza da önerin. Yeteneği olan, kalibreli yeteneği olan insanlar kazansın abi. Zaten ekonomi kötü. Ben sizin sayenizde kazanayım. Siz benim sayemde kazanın. Kazan kazan yani. Anlayacağınız. Beğeni atın, abone olun. Yorum atın gençler. Şimdiden seviyorum sizi. Teşekkürler. Bravo.
Çarpmayı biraz boşuna attık, evet. Okçuları atalım. Elektro ruhu atalım. Tamam, okçuların dikkatini çektik. Sağdan pek ile çıksam yoksa soldan mı alsam adamı? Okçu bir tane vur. Adamsın be. Hem büyücüyü aldık. Hem de kuleyi aldık. Güzel. Soldan topyekün atağa çıkalım. Adam da soldan gelecek zaten. Hiç beklemeyelim. Atalım Pekka'mızı. Zaten okçuların evrimi gelmiş. Mega minyonu atalım önden. Bunu atalım. Okçuları atalım. Oy, çok fena kestim. Hayır, okçu ölecek. Okçu ölecek. Benim ikinci Pekka'm geldi. Adam farkında değil. Fıçıyı atalım. İyi oyunu diyelim. Adam hasar veremiyor ki abi. 13 seviye lan bu Pekka. Bir oyun daha atalım. Günlük yaşantınız nasıl geçiyor arkadaşlar? Çalışıyor musunuz? Okuyor musunuz? Tatilde misiniz? Neler yapıyorsunuz? Ben çalışıyorum arkadaşlar. Housekeeping departmanında çalışıyorum. Elektro ruhu yani çok da güzel atmadım ama attık bir şekilde. <laughs> Çarpma atmaya gerek yok. Dursun abi, saklayalım. Elimizde kozumuz olsun. Bravo diyelim. Adamın çok fazla Pekka antisi var. Çok fazla var hem de. İskelet ordusu var, cadısı var, koruyucuları var ki koruyucuları az önce elden çıkardı. Bunu elden çıkartalım. Cadıya bir tane vuralım.
Oba. Bir çarpma atalım. Kuleyi aldık. Okçu atalım arkasından bekletmeden. Koruyucuları atacak mı? Ama okçular aldı. Okçular o uzak mesafeden dolayı aldığı buff sayesinde kuleyi aldılar. Çıkalım yeter ya. Oy 4 yıldız. O 107. Supercell var ya, yapıyorsun bu sporu ya. Cadı geldi. Elmasımızı alalım. Çok güzel oldu bu. Bir oyun daha atalım. Madem son kutumuz kalmış. 9 seviye geldi. Seviyeler yükseliyor gittikçe normal bir şekilde. O cadı, cadı, cadı. Hadi, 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 hadi. Elektro. Çok güzel. Teşekkürler diyelim. Çarpma atalım. Oba, bayağı hasar verdik. Sağlı sollu bayağı hasar verdik adama. Tamam, bir tanesi patlayabilir. <clears throat> Vay be, hakikaten vay be. Niye ok attın 13 seviye PK'ya kankam? Bunu atalım. Alamayacağını anladım acaba? Bravo diyelim. Aynen, alamayacağını anlayınca adam ok attı. Tamam. Son sandığımızı da açalım. O yüzden video uzattık. 3 yıldız emoji. Abi emoji, bir kez emoji çıkarttım ben. O yüzden emoji diyorum her seferinde. Gençler, yoksa emoji diyeceğimden değil. 2 yıldız.
Yani idare eder işte. Hadi 3 emoji. Abi emoji denk getiremiyorum şu videolarda ya. Gelirse TikTok'tan atacağım zaten. Unutmazsam açıklamalar kısmına yazarım ismimi arkadaşlar. TikTok ismimi. Dediğim gibi klana gelin. Hem klanı yükseltelim, savaşlarımızı yapalım. Beraberinde gelecekteki etkinlikler için şimdiden yerinizi ayırtın arkadaşlar. Klan 50 kişilik. Diğeri benim 7 hesabım. Gelin. Minimum 2000 kupa istiyorum. Ben yükseldikçe kupayı da yükseltirim diye düşünüyorum. 500 TL ilk etkinlik ödülümüz 500 TL gençler. Unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Beğeniyorum. Kalp, klana gelin. Lan ne yaptım?